Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I
Selamun aleyküm.
A de bakayım.
A.
Y de bakayım.
Yeah.
I de bakayım. Oku bakayım.
Enes Batur.
That my ex-friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Oh shit, here we go again.
I feel like fucking something, but we could be corny, fucking sugar. I ain't no dummy dumb.
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 bir koyarım diyecektim. Oğlum, nereye gittiniz lan? Aa, çok mu gerildim ki ya?
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Bunu yapmak zorunda değilsin dostum.
Она кричит, помоги, но это не ее забота.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem
Go again.
On the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like hello, motherfucker.
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
Listen to me now.
Rejlus Production.
Bismillah, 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 bismillah.
Kavga eden neden yok? Ben daha nefes kesen, komik ve kesinlikle ondan daha şık biriyim.
doksan almışsın. Söyle kimden kopya çektin? Kimseden kopya çekmedim hocam. Kendim çalıştım. Siz fakirsiniz. Kesin kopya çekmişsiniz. Vallahi çekmedim hocam. Babam beni okuldan alıyor. Otur sıfır. Beni hatırladınız mı hocam? Hatırladım evladım. Bana neden sıfır vermiştiniz? Babanın seni okutacak parası yoktu. Geldi okula benimle o yüzden konuştu. Ben sana o yüzden zayıf verdim. Senin kopya çekmediğini biliyordum. Yo çektim, Ahmet'ten bakıyordum ben. Okuldan atılınca da hırsız oldum zaten. Allah sizden razı olsun. Yolumu buldum. Cüzdanım nerede lan?
Don't you dare disobey me, Coraline! Ah!
Mirror, mirror, stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like hello, motherfucker.
Seviyorum ben abi.
Hepsi vuruyorlar. Kaçın! Elime düştü.
Abi.
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like hello, my name is Susie. Susie with the
Abunda la caca.
Ünlü bestecilerin en önemli özellikleri.
Nice.
Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you rain in your garden, you know that you can.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu, hangi dalgası.
Breathe in, breathe out.
Listen to me now.
А нам было интересно.
Curry, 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 curry.
Buradan defol, koltuğu göründü yol. Edgar'ın yaşamına son veririm. En iyi efsanevi benim. Amber'ı tekte elerim. Aa, hiç olmadı sikeyim.
Dikkat etmeyiz, dikkat çekeriz. Bana karışmayın, kafam ağrıyor. My life, my rules.
Kafam almıyor vedanı, unutamadım sevdanı.
The race to China, just the race to China. No bad bitch, but she mix.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.